Alım fırsatı diye değerlendirdiğimiz o döneme giriliyor herhalde.
Evet, sanki yani dört bin liranın altında biliyorsun öyle uzmanların tavsiyeleri vardı ama tabii herkes kendi hesabını kendisi yapmalı. Ama bugün olumlu bir netice çıkarsa tabii altın aşağı yönlü hareketine devam edecek. Sadece tabii Türkiye'deki bu barış görüşmeleri değil, Amerika'nın Çin'le olan ilişkileri de altını ciddi şekilde etkiliyor.
Hı.
Yani pazartesi gününden beri yaşadığımızda o borsalar coşmuştu biliyorsun, hani o haberle birlikte. Tabii içeride de borsa coştu. Niye? İşte terörsüz Türkiye ile ilgili terör örgütünün silah bırakma kararını açıklaması vesaire borsaya olumlu yansıdı. Ama e, bugünkü görüşmelerden çıkacak neticeler çok önemli. Yani tabii ki bugün bir imza atılıp hadi barıştık filan denmeyebilir ama o irade konulursa bu piyasalara olumlu yansıyacaktır. Tabii haftanın son günü, haftanın son günü genelde de e, borsada satışlar olur, altında da satışlar olur. Biraz işte otomobil, ev alma zamanı da yaklaşıyor. E, dolayısıyla bayram yaklaşıyor. <clears throat> Ne bileyim hacca gidecek olanlar vardır. E, onların nakde ihtiyacı vardır. Dolayısıyla biraz da kar satışı görenler e, parasını e, yani daha doğrusu altınını ya da hisse senedini nakde çevirebilir. Bu da satış getirir. E, bunlar doğal. Yani cuma günleri satış olması doğal. Ama altındaki evet yani altındaki düşüşün e, sebebi bunlar.
Bakalım haftaya nasıl başlayacak?
Bir, e, Amerika Çin anlaşıyor haberleri. İki, Türkiye'deki barış görüşmeleri. Üç, e, tabii ciddi şekilde yılbaşından bu yana elde edilen kar.